NWG.
Kemal Bey, 2020 yılı zor bir yıl geçti. İlk yarı yılı beraberce pandeminin etkisini taşıdık. Ama ikinci yarı yılda iyi bir çalışma ortamı yakalayıp sene sonunu başarılı bitirdik. 2020 yılını paydaşlarımızla beraber hep beraber değerlendirdiğimizde endirekt satın alma faaliyetleri açısından NWG'nin başarılı bir performans sergilediğini gördük ve birincilik ödülüne sizi layık bulduk. Sizin nezdinizde tüm NWG çalışanlarına teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum. Tebrik ediyorum. 2020 yılı yılın imalatçısı ödülü hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle Ford camiasına çok teşekkür ederiz. Bizi bu ödüle layık gördükleri için bizim için onur ve kıvanç kaynağıdır. 20 yılı aşkın süredir hizmet vermekteyiz. İnşallah daha uzun yıllar bu hizmete devam etmek isteriz. Tekrar teşekkür ederiz.
Biz de Ford Otosan ailesi olarak sizlere tekrar teşekkür ediyoruz. Başarınız daim olsun diliyoruz.
Çok teşekkürler.